Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün sizlere süper sürprizlerim var. Çünkü 10 tane iOS kullanıcısına 10 tane de Android yani kullanıcısına kod vereceğim arkadaşlar. Bu kodlarla gidip istediğiniz eşyaları gidip satın alabileceksiniz. Free Fire oyununda kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videoyu like atıp güzel de bir yorum atarsanız çekilişe katılabilirsiniz. Evet, bugün neler yapacağız? Uzun zamandır bana dediniz abi Free Fire oyna. İşte yayınlarda Free Fire oynayalım abi, Free Fire videoları gelsin. Biz Free Fire'da oynuyoruz diye birçok istek geldi aranızdan. Ben de bugün an itibariyle tabletime Free Fire'ımı yükledim. Telefonumu da yükledim abi. Bilgisayardayken buradan tablet tarafında oynuyorum. Yataktayken falan telefondan da oynuyorum. Hesabımı bağladım. Vezir Bey FF hesabı, sol üst tarafta ismimi görüyorsunuz. Eğer siz de bu oyunu oynuyorsanız, benden görüp oynamayı düşünüyorsanız beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Şimdi petlere bakacağım. Şimdi ben bir karar veremedim. Oyuna yeni başladığım için 5000 tane de elmasım var. Neler alsam acaba? Benim burada mesela Falcao hoşuma gitti. İşte bu yani, çünkü uçan petleri çok seviyorum. Birçok pet var arkadaşlar burada kullanabileceğimiz. Ben petleri çok fazla seviyorum. Bütün oyunlarda yanında pet olmasına bayılıyorum. Bunlardan hangisini alacağımı siz mutlaka yorumlara yazın. Beni biraz da yönlendirin. Bir sonraki videoda o peti alıp o petle de oyuna gireceğim. Şöyle Rocky var. By Pythas var. Falcao var. Otero var. Gözenek var. Bu gözenek çok hoşuma gitti bu arada. Robo var. Onun yanında gümüş tilki var. Şöyle bir Shiba'mız var. Kediciğimiz var. Mekanik köpecik var. Bu da çok güzelmiş. Aşağıda gece panteri ve en aşağıda da minnoş bir pandamız var arkadaşlar. Ben hangisini alacağımı karar veremedim. Lütfen yorumlarda belirtin. Oradan gidip alalım. Bugün ne yapacağız? Ronaldo'yu aldım abi. Dayanamadık, Ronaldo'yu aldık abi. Şu Ronaldo'nun güzelliğine bak. Birebir aynısını yapmışlar. Kıyafeti inanılmaz güzel bu arada. Bakın şu hareket hareket ediyor salladığınız zaman. Ben Ronaldo'yu normal hayatta da çok fazla seviyorum. Burada oyunda görmek beni çok mutlu etti arkadaşlar. Şimdi Ronaldo ile bir oyuna gireceğim. Hem Free Fire mekaniklerini göreceğim. Abi şu görsele bakar mısınız ya? Hangi oyunda var böyle bir şey? Şöyle hemen başla butonuna basayım. Maçımı başlatayım. Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Şu anda Kalahari'deyiz. Ben böyle rafineri üzerine atlamaya çalışıyorum. Çok güzel bir yer. Rafineri seviyorum. Ama birazcık böyle kendimi geliştirmem lazım rafineri tarafına. Çünkü nereden giriliyor, nereden çıkılıyor bilmiyorum. Benle oynamak isteyen arkadaşlar da mutlaka beni arkadaş olarak eklesinler. Beraber bol bol oynamak istiyorum. Hatta yayınlarda bile otlarım derken Allah geç kaldım. Neyse, gerek yok. Ronaldo'muzla böyle hızlanıp hızlanıp gideriz abi biz. Şöyle bir de aşağı doğru dönüp hızlanayım abi ben. Şöyle hızlı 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 inelim abi hızlıca. Hemen paraşütümüzü açalım. Şuradaki silahı alabilirsem onunla rahatlıkla çatışabilirim. Hop, çok güzel oldu. Direkt silahın üzerine inmem. Oy, elimdeki de desenli bu arada. Ronaldo paketinden geldi. Arkadaş bir tık uzaklaştı galiba. Yok, şu anda yanımda. Oy, burada ne bulduk biz böyle? Kar 98'imizi de alalım. Bugün galiba sniper günümüzdeyiz. Hop. Ha, tam ileride gördüm şu anda.
Şöyle bir tanesini bitirdik. Diğerinde oy güzel vurdu. Kutuyun arkasında olması lazım. Hop yat oğlum aşağı. Arka tarafım geliyor bu arada. Mermim bitti. Kar 98'de denememem lazım aslında ama. Başka da bir tercih bırakmadılar. Tam arkamda var biri. Tam önümde şu anda çocuk. Kar 98'e tek atabilir miyim acaba? Şöyle. Aa, atamadım. Tek atamadım. Hop. Yes be. Tam yanımda çatışıyor. Demek ki çocuk birini vurdu orada. Aa, gördüm önümde şu anda. Şu sol taraftan çıkacak galiba. Burada olması lazım. Aşağı gitmiş olamaz bu kadar kısa sürede. Aşağı atlamış da olamaz. Aa, sağdan gidiyor. Soldan gidiyor, gördüm. Ama şurada çok kızgın bir abi var. Ona bir Kar 98 deneyeceğim. Oy, yat oğlum. Hadi bir tane daha. Hop. Hadi bir tane daha. Hop. Hadi bir tane daha. Hop. Şöyle ona yakına gideceğim. Yat oğlum aşağı sen de. Güzel. Burayı temizledim. Arka tarafımı vurmam lazım. Oradaki çocuk bayağı kızgın. Bu arada oyundaki en sevdiğim şeylerden bir tanesi şu mantarlar arkadaşlar. Bunları mutlaka yiyin. Size ekstra EP veriyor çünkü. 98 verdi. Oha, çok iyi verdi bu arada. Normalde 70'lerde falan da kalırdı. Evet, aşağıda bir kişi koşuyor. Ya çok yakınımıza drop geldi ama drop'tan önce şu çocukla ilgilenmem lazım. Evet, şu aşağıdakileri de vursam benim için çok iyi olacak. İki kişi orada çatışıyorlar çünkü. Evet, şu anda gördüm. Biraz daha yaklaşacağım. Çok fazla mermim yok. Oy, headshot mı be? Headshot mı? Bir tane de arkamda var. Çok az vurdum. Bir yanına gideceğim. Koş oğlum. Koş Ronaldo'cum. Haydi orta sahadan bir atağa çıkıyoruz <laughs> Ronaldo ile şu anda. Oynaması bayağı eğlenceli bu arada. Hadi bir headshot. Ah be, kaçırdım. Şöyle değiştirelim şarjörde. Uzaktan bir tık az vuruyor. O yüzden yakınına gitmem lazım. Aha, biri de onu kovalıyor. Killimi alacak. Hayır, killimi almama izin veremem senin.
Oy, hadi bakayım sen de köyüne. Demek ki çocuğu öldürmüş burada. Benim kilimi aldı. Bak burada bir kilim gitti. Ben burada kızarım abi. Ben burada kızarım. Şöyle şarjörümüzü de değiştirelim. Şöyle hemen sağlık kitlerimizi de alalım. Şu aşağıki tarafta kızgın bir abimiz vardı. Hemen bir ona da gidelim bakalım. Bu arada en alışamadığım şeylerden bir tanesi şu yüksekten düşme. Çok fazla can gidiyor. Şuna bir kar 98. Allah! Dediğim anda da yere düşmem peki. Kar 98 çekerken. Şu çocuğa bir kar 98 vururum ben. Hop! Hadi bir tane daha. Oy! Ne kadar güzel öldüm be kardeşim. Hemen şöyle kitimizi de basalım. 6 leş yaptım. Daha 6 kişi de hayatta. Bu bayağı iyi. Zaten oyun 45 kişi falan başlıyor arkadaşlar. O yüzden şu anda aldığım kill gayet iyi durumda. Bunun tam işe ne işe yaradığını bilmiyorum. Attım şu anda. Oy, arkam geldi. Abi kızgın. Abicim sen kızgınsın ama kusura bakma ben daha kızgınım. Hop hadi bakayım. Bunu da vurduk. Allah'tan EP'yi fulllemiştim ki canım direkt doldu. Bayağı iki tane vuruş yaptı. Çok uzaktan vurduğu için bu arada canım gitmedi. Ben headshot çalıştım gördüğünüz gibi. Ona bir tık alışmam lazım. Şöyle şunları da toplayalım şuradan. Hadi oğlum kar 98'imizi çekelim. Kar 98 değiştirmek istiyorum şarjörünü. Güzel bir vuruş daha yaparız belki. Evet, karşıda biri gidiyor. Bakalım çıkacak mı? Şuradan çıkması lazım. Oradan girdi çünkü. Bu abimiz galiba bir tık akıllı çıktı. Yok, göstermedi bana kendini. Aa, bir tane soldan gidiyor. Hop. 82 çok güzel vurdum. Ama o da keşke headshot'a çevirebilseydim ki. Aa, bir daha gidiyor soldan. Oy, şu anda herkes alana gidiyor. Ben de alana gidip bunları arkalamam lazım. 3 kişi gidiyorlar şu anda gördüğünüz gibi. 3 tane free kill'im hazır gibi. Umarım kötü bir senaryoyla karşılaşmam. Çünkü burayı olduğum binayı çok fazla bilmiyorum. Şöyle yetiştiremedim, oraya yakında gitmem lazım. Oy, arkam geldi. Arkam geldi. Hemen çıkmam lazım buradan. Allah, kötü yerde kaldım ve canım çok fazla gitti. Önüm de var bu arada. Önü vurdum. Arkaya dönmeden bir kit basmam lazım.
Arkadaki çocuk halen beni kovalıyor bu arada. Şöyle bir kaçabilirsem. Oy, canım kalmadı. Şurada kit basacağım hemen. Umarım alana düşmem. Yes be, düşmedim. Biraz daha hızlı olmam lazım. Alandan çok fazla hasar yiyoruz. Alana her an düşebilirim. Şurada bir durup bir daha kit basacağım. Şöyle eğilip. Hop, devam. Onu da aldım. Bir daha kit basacağım. Hadi. Hadi yetişmem lazım. Ama buradan iniş var mı acaba aşağıya? Şuradan bir iniş var galiba. Bir kişiyi de burada yakaladım. O çocuk çok zorladı beni. Şuradan aşağı atlarsam canım gitti. Bir daha canımı fullemem lazım. Çünkü buradan aşağı düşersem öleceğim büyük ihtimalle. Şöyle canımı doldurup aşağı atlayıp risk almayı düşünüyorum. Çünkü alan geldi ve bunun riskini sadece böyle alabilirim. Kötü oldu. Çok kötü yerde kaldım ve sadece 5 kişi kalmış hayatta. Bayağı da kişi öldürmeye başladım. O sondaki üçlü beni çok çok zorladı. Sondaki üçlü beni çok çok zorladı. Burada da hafıza parçalarımı da aldım. Toplamda 10 kill almışım ama alanda kalmam benim birazcık canımı sıktı. Birazcık daha alan kontrolü yapmam lazım. Efendim, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.